Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir tut oyam var arkadaşlar. Oyama geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen buradan zürafalarımı hazırladım yine arkadaşlar. Hemen alt sırama geçiyorum inşallah. Şimdi birkaç tane zürafa yaparak başlıyorum örneğime. 4 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Hemen 4. zürafamı dönüyorum. Şimdi burada bir yuvamız oldu. Buraya hemen 6 tane pırpırımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6. pırpırımı yaptım. Hemen buradan zürafa yaparak devam ediyorum. 6 ve 7. zürafamı yapıyorum. 7. zürafamın üzerine dönüyorum. Hemen buraya 6 tane pırpırımı yapıyorum.
5 ve 6.'yı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yine zürafayla devam ediyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Evet, alt çimimize gittik. Hemen burada 1, 2, 3. zürafama ipimi, pardon arkadaşlar, 3. pırpırıma ipimi tutturdum. Hemen yanındakine atlıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum ve tekrar üzerine dönüyorum yuvamın. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen 4 tane zürafa yaparak devam ediyorum. 3 ve 4. zürafamı da yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 4. ilk başta yaptığım küçük zürafamın üzerine dönüyorum. Aynı zürafamın içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Ve şimdi buradan sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Artırma işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Ve burada 3 tane zürafam kalıyor. Hemen yine ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Ve tekrar aynı zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi burada 2 tane zürafam kalıyor.
Ve tekrar zürafamın ilk başta yaptığım zürafama döndüm yine. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada bir tane zürafam kaldı. Şöyle pırpırlarımı bir düzeltiyorum. Son zürafamın üzerine dönüyorum. Hemen bu son zürafamın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Hemen 3 pırpırımı yaptım ve buradaki gözlemelerime batarak, yani yine pırpır yaparak devam ediyorum. Aşağıya kadar iniyorum. En son buradaki yuvama iniyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir de diğer rengimle başlıyorum. Hemen burada 1 2 pırpırımı değil 3. pırpırıma ipimi tutturdum ve bu karşısındaki 4. pırpırımı atlıyorum. Ve burada bir yuvamız oluşuyor. Tekrar yuvama üzerine dönüyorum. Şimdi yine burada bir tane pırpır yapıyoruz. İlk başta hemen. Ve 4 tane küçük zürafamla başlıyorum. 1 2 3 4. Dördüncü zürafamı yaptım. Hemen ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Şimdi diğer yaptığım çiçeğim gibi arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Hemen bunları da yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi şöyle bir de soldan sağa yapanlar için tersten göstereyim arkadaşlar, şu şekilde. Fiyatına da gelirsek arkadaşlar, bunu 70 ile 80 arası yapardım ben. Herkes yani işçiliğine göre değişir. Bu şekilde yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.